Bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilirse sömürge düzeninin günümüzdeki çatışmaların temel nedeni olduğu sonucuna ulaşılır. Sömürge düzeninin günümüzdeki çatışmaların temel nedeni olduğu. Hemen metnimize bakalım. 19. yüzyılda Afrika'nın sömürgeleştirmesi kıtanın siyasi ve ekonomik yapısını kökten değiştirdi. Yapay sınırlarla birbirinden koparılan etnik gruplar suni devletler içinde yaşamak zorunda kaldı. Bu durum A. Avrupalı devletlerin ham madde ihtiyacını karşılamak için tasarladığı bir projeydi. Sömürge düzeninin günümüzdeki çatışmaların temel nedeni sonucuna ulaşılmaz. B. Bugün Sudan ve Ruanda gibi ülkelerde yaşanan iç savaşların arka planını oluşturmaktadır. Evet, işte burada nedir? Sömürge düzeninin günümüzdeki çatışmaların temel nedeni olduğuna dair, sonucuna ulaşıldığına dair bir cümle. C'ye bakalım. Kıtanın yer altı kaynaklarının küresel güçler tarafından kontrol edilmesini sağlamıştır. Hayır. Denizli Afrika Birliği'nin kurulmasıyla birlikte etkisini yitirmeye başlamıştır. Böyle bir sonuç çıkmaz. E. Batılı misyonerlerin kültürel faaliyetlerini kolaylaştırmıştır gibi yine bir sonuç çıkmayacağı için sorumuzun cevabı Bursa olmalı arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza bakalım. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Ana düşünce sorusu. Tarih boyunca büyük buluşların çoğu farklı disiplinlerin bir araya gelmesiyle ortaya çıkmıştır. Örneğin tıp alanındaki gelişmeler fizik, kimya bilimlerindeki ilerlemeler sayesinde mümkün olmuştu. Bilgisayar teknolojisi ise matematik, elektronik ve mantık bilimlerinin birleşiminden doğmuştu. Günümüzde de nanoteknoloji, biyomühendislik gibi yeni alanlar farklı bilim dallarının işbirliği sonucu gelişmektedir. Bu durum disiplinler arası çalışmanın önemini açıkça ortaya koymaktadır. Arkadaşlar, ana düşünce cümlesi genellikle dedik ki metnin yani paragrafın giriş bölümü veya sonuç bölümünde yer alır. Buraya baktığımız zaman giriş bölümünde zaten ana düşünceyi özetliyor. Tarih boyunca büyük buluşların çoğu farklı disiplinlerin bir araya gelmesiyle ortaya çıkmıştır. İşte ana düşünce bu. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Bilimsel gelişmeler genellikle tek bir alanda uzmanlaşmayı gerektirir gibi bir ana düşünce yok. B. Farklı bilim dallarının işbirliği yeni keşiflerin önünü açabilir. İşte yukarıda anlatılan bu. C. Günümüzde bilimsel çalışma yapmak eskisinden daha zordur. Ana düşünce olamaz. Denizli, nanoteknoloji geleceğin en önemli bilim dalı olacaktır gibi bir ana düşünce de yoktur. Edirne, bilim insanları sadece kendi alanlarında çalışmalıdır. Yine bu metnin ana düşüncesi olamaz. Sorumuzun cevabı Bursa seçeneği olmalı. Hemen diğer sorumuza bakalım sevgili arkadaşlar. Bu iki parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hemen metinlerimize bakalım. Günümüzde sosyal medya platformlarında yayılan sahte haberlerin büyük çoğunluğu yapay zeka tarafından üretilen içeriklerden oluşmaktadır. Araştırmalar bu tür içeriklerin özellikle görsel ve video formatında daha inandırıcı göründüğünü ve paylaşım oranlarının %300 arttığını ortaya koymaktadır. Evet, burada Sahte haber üretmek için yapay zekanın kullanıldığı ve bu sahte haberlerin paylaşım oranının yüksek olduğunu bahsediyor. Hemen ikinci bölüme bakalım. İnsan beyni görsel içerikleri metinlere göre daha hızlı işler ve daha kolay hatırlar. Bu nedenle yapay zeka tarafından üretilen sahte görseller dijital okuryazarlık becerisi düşük olan kullanıcılar tarafından gerçek sanılmakta ve hızla yayılmaktadır. Ancak uzmanlar basit bir tersine görsel arama yöntemiyle bu içeriklerin %90'ının tespit edilebileceğini belirtmektedir. İkisi de esasında arkadaşlar sahte haberlerden bahsediyor değil mi? Ve bu haberlere ilginin büyük olduğu, yayıldığıyla alakalı iki metinde ortak noktada buluşuyor. Hemen seçeneklere bakalım. A. Dijital tehditlerin nedenleri ve çözüm önerilerini birlikte ele almaktadır. İlk bölümde sevgili arkadaşlar çözüm önerisi yok. O zaman eledik. B. Teknolojik gelişmelerin olumlu yönlerini öne çıkarmaktadırlar. Hayır, olumsuz. İki tarafta da iki bölümde de olumsuz durumdan bahsetmektedir. C. Aynı soruna farklı uzmanlık alanlarından bakmaktadırlar. Arkadaşlar farklı uzmanlık alanlarından bakıyorlar mı? Evet, kesinlikle ama kesinlikle konu aynı, sorun aynı. İkisinde de iki metinde de ayrı bir bakış açısı olduğu için buraya bir soru işareti koyalım. D. Yapay zekanın eğitimdeki rolünü tartışmaktadırlar. Hayır. E. Sosyal medya kullanım alışkanlıklarını karşılaştırmaktadırlar. Hayır. Sorumuzun cevabı Ceyhan olmalı. Hemen bakalım. Bu parça ikiye bölünmek istenirse ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Bu tip sorularda farklı bir konuya geçiş veya aynı konunun farklı bir özelliğine geçişe dikkat etmeliyiz. Her hülyalı adamın çocukluğunun ortasından ya da kıyısından bir tren geçmiştir. Trenler, demiryolları ve istasyonlar bir çocuğun düşlerine karıştığında o çocuk büyümez, olmadık zamanlarda düş kurmaya devam eder. En çok da çekip gitmenin düşünü kurar. Yani bu hülyalı insanlar çocukluktan ruhlarına çalınan mayayı ileri yaşlara taşır. Her yaşın kendine has bir güzelliği vardır. Bu güzelliği devam ettirebilmek de bulunduğu yaşla barışık olmak. Bunu başaramayanlar yaşlarından şikayet ederler. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman rüya, hayal kuran insanların çocukluğunda trenin önemini vurgulamış. 3'te ve 4'te de aynı şekilde düşler, bu trenin insanda uyandırdığı veya insanda kurduğu düşler hakkında bilgi veriyor. Ancak 5 numaralı cümle itibariyle her yaşın kendine has bir güzelliği vardır. Ne tren var, ne hayal var, ne düş kurmak var. O yüzden nedir? Farklı bir konuya geçiş var. O yüzden burada 5 numaralı cümle itibariyle ikinci bir paragraf oluşturulmalı. Sorumuzun cevabı Denizli olmalı arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra ne var ki bu yeni keşiflerin iklim değişikliğinin yıkıcı etkilerini hafifletmekte yetersiz kaldığı görülmektedir. Demek ki hemen öncesinde keşiflerle alakalı bilgi veren bir cümle olmalı. Hemen okuyalım. Küresel ısınmayla birlikte kutup bölgelerindeki buzullar erimeleri hız kazanmıştır. Bu durum Deniz seviyesinin yükselmesine ve kıyı ekosistemlerinin bozulmasına neden olmaktadır. Buzulların erimesi aynı zamanda Arktik bölgede yeni deniz yollarının açılmasını sağlamıştır. Ancak eriyen buzulların altından çıkan fosiller bilim insanlarına iklim tarihini okuma fırsatı vermektedir. Örneğin 2019'da Grönland'da bulunan bir bitki fosili bölgenin geçmişte yeşil olduğunu kanıtlamıştır. Evet sevgili arkadaşlar, metne baktığımızda küresel ısınmanın etkisinden bahsediyor. Küresel ısınmanın sonucunda bilim insanlarının eriyen buzulların altından çıkan fosilleri bilim insanlarının yorumlayarak farklı bilgiler elde ettiğinden bahsediyor ve son cümlede de buna örnek veriyor. Ne var ki bu yeni keşiflerin iklim değişikliğinin yıkıcı etkilerini hafifletmekte yetersiz kaldığı görülmektedir. Burada 4 numaralı ve 5 numaralı cümlede küresel ısınma iklim değişikliğinin olumlu bir eyleme neden olduğundan bahsederken bu cümle gelmeli. Yani 5 numaralı cümleden sonra gelmeli. Sorumuzun cevabı Edirne olmalı. Bu araştırma sonuçlarına göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Araştırmamız ne? Ebeveynlerin %75'i çocukların ekran süresini kontrol edemiyor. Evet. Pedagoji Derneği'nin 1500 aileyle yaptığı araştırmada ebeveynlerin %75'inin çocuklarının tablet telefon kullanım süresini sınırlandıramadığı, %60'ının eğer vermezsem çocuğum ağlıyor diyerek kuralları esnettiği, %40'ının ise dijital oyunları ödül olarak kullandığı tespit edilmiştir. Uzmanlar bu tutumun çocuklarda dikkat dağınıklığı riskini 3 kat arttırdığı uyarısında bulunuyor. Evet, bariz bir şekilde açık bir metin, bir araştırma var. Çocuklardaki o telefon kullanma, tablet kullanma, ailelerin bunlarda işte kısıtlamaya gitmediğiyle sonucunu bildiren bir araştırmadan bahsediyor. Ancak bunun çocuklarda dikkat dağınıklığına neden olduğunu bildiren bir metin. Hemen bakalım bu araştırma sonuçlarına göre hangisi doğru? A. Ebeveynlerin çoğunluğu dijital disiplin sağlayamıyor. Ki araştırma sonucu bundan bahsediyor. B. Çocuklar teknolojik cihazları reddediyor. Tam tersi. C. Dijital oyunlar çocuk gelişimini hızlandırıyor. Hayır. D. Ekran süresi dikkat süresini arttırıyor. Tam tersi. E. Ailelerin yarısı teknolojiyi tamamen yasaklıyor gibi bir araştırma sonucu olmadığı için sorumuzun cevabı Adana olmalı sevgili arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza bakalım. Bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilirse insan beyninin öğrenme sürecindeki sürekli bir değişim içinde olduğu sonucuna ulaşılır. Hemen bakalım. Psikolojinin temel konularından biri olan öğrenme, bireyin çevresiyle etkileşimi sonucu davranışlarında meydana gelen kalıcı değişiklikler olarak tanımlanır. Nöroplastisite kavramı ise beynin yeni deneyimlere uyum sağlama yeteneğini ifade eder. Hangisini getirirsek öğrenme sürecinde beynin sürekli bir değişim içinde olduğunu bildirecek. A.
Gelişen teknoloji sayesinde öğrenme yöntemleri giderek çeşitlenmekte ve bireylerin bilgiye erişimi kolaylaşmaktadır. Beynin bir değişimi var mı? Hayır, yok. B. Yapılan araştırmalar yeni beceriler öğrenildikçe beyindeki sinaptik bağlantıların güçlendiğini ve nöronlar arası iletişimin arttığını göstermektedir. Evet, öğrendikçe bir değişim var mı? Evet var. Buraya bir soru işareti koyalım. Ceyhan, öğrenme stilleri kişiden kişiye farklılık gösterir. Bazı bireyler görsel, bazıları ise işitsel uyaranlarla daha iyi öğrenir. Beynin sürekli bir değişimi yok. D. Psikolojide klasik ve edimsel koşullanma gibi farklı öğrenme teorileri davranış değişikliklerini açıklamak için kullanılmaktadır. Böyle bir sonuç veya yukarıdaki sonucu desteklemez. E'ye bakalım. Öğrenme sürecindeki motivasyon ve ödül mekanizmaları bireyin davranışlarını şekillendirmede önemli bir rol oynar. Beynin değişimiyle alakalı yine bir ifade olmadığı için sorumuzun cevabı Bursa olacak. Hemen diğer sorumuza bakalım sevgili arkadaşlar. Parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kompakt fotoğraf makinelerinin lensleri sabittir ve amatör fotoğrafçılar için birebirdir. SLR olarak tabir edilen fotoğraf makinelerinin ise çekilmek istenen fotoğrafa göre lensleri değiştirilebilir. Görüntüleme sisteminde ayna bulunur ve profesyonellerin çoğu bunları tercih eder. Burada iki farklı fotoğraf makinesi türünden bahsetmiş, özelliklerinden bahsetmiş. Birini amatör fotoğrafçıların, diğerini ise profesyonel fotoğrafçıların kullandığı bilgisi verilmiş. Hangisine ulaşılamaz bakalım. Kompakt ve SLR fotoğraf makinelerinin görüntüleme sistemleri birbirinden farklıdır. Evet, birinde değiştirebilir lens var, birinde sabit lensler var. Yani A seçeneğine ulaşılabilir. B. Profesyonel fotoğrafçıların birden fazla fotoğraf makinesi lensine sahip olması gerekir. Evet, sürekli değiştirilmesi gerekiyor. Bu sonuçta çıkar. C. Kompakt fotoğraf makinelerinin lensleri takılıp çıkarılamaz. Evet, bu sonuç çıkar. D seçeneğine baktığımızda sevgili arkadaşlar, SLR fotoğraf makineleri amatör fotoğrafçılar tarafından tercih edilmez. Şimdi SLR fotoğraf makineleri evet profesyoneller tarafından kullanılıyor ama profesyonellerin çoğu diyor. Yani tamamı demiyor. O yüzden bunu amatörler de kullanılabilir. Yani kesin böyle bir sonuca varamayız. E'ye bakalım. Bazı profesyonel fotoğrafçılar kompakt fotoğraf makinesi kullanabilir. Evet, birebirdir diyor amatörler için ama sadece amatörler kullanabilir gibi bir ifade olmadığı için bu sonuçta çıkabilir. O yüzden sorumuzun cevabı Denizli olmalı. Sevgili arkadaşlar, bu bölümün de artık sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sakın kaçırmayın.